Dinlesinler. Siz Amerika'dan geldiniz. Eski Kandillisiniz. Bütün arkadaşlarınızı topladınız.
Evet.
Şimdi duygusal bir an. 50 yıl gibi bir zaman geçmiş.
50 sene oldu tabii. 50 sene, 50 sene.
Kandil deyince aklınıza ne geliyor?
Kandilli gelince aklıma hep arkadaşlarım geliyor. Dostluk geliyor.
Hı hı.
Bize ne diyeyim, bize bu günleri veren büyüklerin sesi geliyor.
Hı hı.
Hatıralarım geliyor. Ve bundan sonra da tekrar buluşmak üzere. Ben karar verdim. Her sene buradayım.
Hı.
Sizleri teker teker tekrar göreceğim. Anılarımı hatırlayacağım. Kelimeler gelmiyor. Kolay değil.
Anıları tazeleyeceğim.
Tazeleyeceğim. Evet, görüyor musunuz?
Hı.
Dolayısıyla bu bizim ilk görüşmemiz. Teker teker bütün arkadaşlarımı gördüm burada geldiklerinde. Ama böyle bir
Türkçesi.
Böyle bir toplantı, böyle
toplantı yapmak çok çok gururlandırdı beni.
Hı hı.
Hepimiz tekrar tekrar görüşeceğiz. Hepinize ben sağlıklı, sevgili, kucak dolusu günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Peki bir anınızı anlatın ama yani abi şimdi.
Efendim?
Bir anınızı anlatın. O sizin söyledikleriniz tamam.
Kandil'den bir anı.
Bir anınız yani unutamadığınız. Çetin anlatabilirsiniz. Başka bir şey olabilir.
Bilmem neyi. Çok şeyler var da ben hatırladığım Kandilli'de ben futbol oynamadım. Futbolcu arkadaşımız var aramızda. Göker.
Onun yanında konuşulmaz.
Ben futbolcu değildim. Futbol Niyazi çok iyi oynardı. Reşat, bilhassa şeyi çok, Muzaffer'i çok iyi hatırlarım. Antrenmanlarda tek hatırladığım şey, okulu hatırlarım, futbolu hatırlarım. Göker'in bir anısı hala çıkmaz şeyimden. Topu alırdı, karşı tarafa şöyle bir basket şeyi yapardı. Bu ne diyorsunuz?
Pota.
Pota koyardı. 50 metreden, 25, 30, 50 metreden o şeyin basketbol çerçevesinin içine topu oraya sokmak zorundaydı. Bunu hiç unutmam. Nasıl bir teknikse Göker onunla.
Solak, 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 solak.
Sol sağ hepsi,
Güzel bilardo da oynadı.
Yok, sağ değil, solak.
onu hatırlamıyorum.
Güzel bilardo da oynadı.
Solak.
Değil mi?
Onun dışında öğretmenlerimi çok iyi hatırlıyorum. Bizleri bugünlere getiren çok iyi öğretmenlerimiz vardı. Tevfik Bey, matematik, değil mi?
Ben sopa yedim ondan.
Hepimiz yedik.
Ya ben diyecektim, Selma Hanım.
Hepimiz yedik. Selma Hanım, Sayın Müdürümüz,
İsmail Çılgın.
İsmail Sefa Güner.
Güner, Sefa Güner, onların bize verdiği,
Safa Güner.
Fatma Gülkepenek'te okumadın mı İngilizce hocası?
evet Fatma Hanım, onları, evet, hepsi
Evet ya. Tabii. Kocası pilot hani.
O çok kısa şey oldu, bıraktı gitti.
Yani öğretmenlerimiz bize çok iyi ders verdi. Onların sayesinde bugünlere geldik. Ve çok şanslı bir nesil olarak ben kendimi görüyorum hepimizi. Küçük bir yerden kalk, oku, büyü, dışarıya git, şunu yap. Avukatlarımız var, mühendislerimiz var, ne bileyim öğretmenlerimiz var.
Pilotlarımız var.
Onun için Kandilli'deki olan öğretmenlerimi birinci sınıfta orada başladık. Ortaokulu orada bitirdik. O öğretmenlerimizin bize verdiği şans ve değer bizleri bugüne kadar getirdi.
Bir de Kandilli kültürü var. Kandilli bir kültür.
Şimdi bundan sonraki amacımız bu Kandilli hayalini, hayatını nasıl yaşatacağız? Öyle bir bunları nasıl yeni nesile verebileceğiz? O bizim vazifemiz ama zor olacak. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü yeni nesil, evet,
O görev buna ver de bize gene böyle toplatsın diyeceğiz.
Koray'ın şeyi, Korhan'ın vazifesi ama çok zor. Çünkü yaşanmayan bir yeni nesil orada yaşamıyor. Tekrar yeni grubumuza bizim nesil yaşamıyor. Gelen nesilimiz de yaşamıyor. Onun için şanslı bir nesil. Öyle görüyorum ben kendimi.
Siz yarın gidiyorsunuz herhalde.
Yarın gidiyorum ben.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.